Merhaba arkadaşlar. 2 Temmuz 1993 tarihinde burada meydana gelen Madımak Oteli'nde gelen 34 insanımız hayatını kaybetmiştir. Yanan arkadaşlarımız, Sivas Madımak Oteli'ndeki yanan arkadaşlarımız. Evet, burada isimleri yanan Madımak Oteli'ndeki yanan arkadaşların isimleri şimdilerde Madımak Oteli müze olmuş. Evet, müze olarak geçiyor şu an. Bakın bunlar da isimleri. Evet. Bakın isimleri. Şimdilerde müze. Şöyle. Aşık Nurşahiti. Evet. Bu da Pir Sultan Abdal'ın altın sözleri, yani şiiri. Şöyle göstereyim. Buradaki gördüğünüz de halk ozanımız Aşık Veysel. Evet, Aşık Veysel'in bu da sözleri. Evet. Az önce dediğim gibi 2 Temmuz 1993'te Sivas Madımak Oteli'nde yanan canlarımız burada hayatını kaybetmiştir. Şimdilerde müze olarak geçilmektedir. Evet, bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün evet, büstü. Toplum içindeki farklı düşünceler, farklı inanışlar ne olursa olsun milli birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesini bilen bir milletin başaramayacağı iş, aşamayacağı engel yoktur. Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi Mevlana Celaleddin Rumi. Bu da altın sözleri. Evet, burada gördüğümüz de Hacı Bektaş Veli. Yine altın sözleri. Hacı Bektaş Veli'nin altın sözleri. Burada gördüğünüz kişi de Yunus Emre ve yine altın sözleri, Yunus Emre'nin altın sözleri. Evet arkadaşlar, müzemizi gezdik. Bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın.